Ben Su Burcu Yazgı Coşkun. Evet, bugün çantamda ne var çekiyoruz. Ben Su Burcu Yazgı Coşkun. İlk olarak böyle bir top var. Voleybol topum var. Ondan sonra da bir tane rujum var. Unicornlu dudağımı süreyim. Ondan sonra da böyle bir anahtarım var. Anahtar lazım, ev anahtarım. Ondan sonra okuma kitabım var. Bu kitabı okuyorum. Sonra ise kremim var bir tane. Ondan sonra bir tane kutum var ama içindekini göstermeyeceğim. Sonra ıslak mendilim var bir tane. Ondan sonra cüzdanım var. Ve son olarak da şapkam var. Part 2'de görüşürüz arkadaşlar. Siz de Asiye Su Burcu Coşkun. Coşkun var. Bye bye, öptüm.